Oğlum ne yapıyorsun Allah aşkına, düşeceksin orada. Abi git Allah aşkına ya. Beni kendi halime bırak. Her şeyi geçtim, oturduğun yere bak. Oğlum ölmekten de mi korkmuyorsun lan?
Ölümden korkmak.
Abi bu ölümden korkmak değil de O ne demek oğlum?
herhalde ölüme alışmak. <laughs> Nasıl biliyor musun abi? Dur ben sana anlatayım.
Abi ben çok küçüktüm. Şu kadar falan. Benim annem öldü biliyor musun? Annem öldü. Sonra bana dediler ki oğlum dediler çok küçüksün, atlatırsın. Dedim ben de evet atlatırım daha dedim, küçüğüm sonuçta. Sonra ben biraz büyüdüm abi. Sonra benim babam öldü. Sonra dediler oğlum kocaman adam oldun lan, atlatırsın. Ben de dedim evet kocaman adam oldum, atlatırım. Sonra ben biraz daha büyüdüm abi. Genç adam oldum. Bir kızı sevdim. Ama öyle böyle değil abi. Çok sevdim. Sonra abi o da öldü. Ben 3 kez ruhen öldüm abi. Yani bugün burada bir kez bedenen ölsem ne olur ki be abi?